Neredeyse üniversitenin ilk sınıfından beri sinema üzerine çalışıyorum. Günün sonunda ben kendimi hikaye anlatıcısı olarak görmeyi seviyorum. Cebimde çok şey var. Hani burada bir şey yapılabilir, çekilebilir duygusu olan. Öyle bir laf vardır. İstanbul bir yıl dener seni diye. Seni mutlaka bir sınavdan geçir ilk geldiğinde. Çok değerli bir şehir, acayip güçlü. Burada çok zehir gibi kalıyorsunuz. Sanatsal olarak ve doyum anlamında çok güçlü bir şehir olduğunu düşünüyorum. Benim için mekanlar tamamen bir karakter özelliği taşıyorlar projelerde. Tarlabaşı'nda yaşayıp da İstiklal Caddesi'ni görmeyen insanlar vardı. Oraya biz gerçekten de bir film ekibi olarak girdiğimizde etrafa da katkıda bulunmaya çalıştık. Kasabaya bir panayır gelmiş hissi vardı yani. Oraya gelip çekirdeklerini alıp sahne izliyorlar. Sinemaya ilk başlamam bir kısa film atölyesiyle oldu. Bir kısa film atölyesine katıldım ve orada böyle sinemayı konuştukça, sinema tartıştıkça, gittikçe bu alanın bende heyecan verici bir bölüm açtığını, bilincimde etkilendiğim filmlerin aslında benim hayatımı yönünü değiştirdiğini fark etmemle ben de bu tarz filmler yaparak birilerini etkileyebilir miyim veya kendi anlatmak istediğim hikayeleri veya dertleri daha büyük kitlelere yayabilir miyim düşüncesiydi. Ve bunu böyle kısa filmle yapmaya çabalamıştım. İktisat okurken aslında okulun radyosunda çalışmaya başladım ben. O böyle radyoda çalışmam, hikaye anlatmam ve o radyodaki müzikler, o medya benim biraz başka alanlardaki heyecanımı aslında pekiştirdi. Ve okuduğum bölümle maalesef Türkiye'de böyle kendi okuduğu bölümü sevmeyip başka alanlara heyecan duyan çok fazla insan olmuş oluyor. Ben de onlardan biriyim ve okuduğum bölümden uzaklaşıp aslında daha medya tarafına, işte sinemaya kaymaya sebep oldu ve o şekilde tamamladım. Sonra ufak bir atölyeye katıldım yurt dışında, bir sinema atölyesine, yönetmenlik atölyesine Çek Cumhuriyeti'nde, Prag'da. Ardından da şu an daha yeni mezun olduğum bir yüksek lisans görsel antropoloji üzerine bir yüksek lisans okudum. Baktığımda hani iktisat en uzakta duruyor. Ama genelde hep böyle neredeyse üniversitenin ilk sınıfından beri sinema üzerine çalışıyorum. Ben aslında ilkokulu burada okudum ama daha sonra babam da asker ve o yüzden de Marmaris'e gittik. Marmaris'ten İzmir'e gittik. İlkokulu burada okuduktan sonra ilkokula kadar buradaydım. Sonra bir süre ayrıldım ve üniversiteden mezun olduktan sonra bir süre İzmir'de çalıştıktan sonra tekrar yönetmen olma hayalleri ve daha büyük projeler yapma içgüdüsüyle aslında İstanbul'a taşındım. Ve aslında hani babam çok kısa bir süre buradaydı. Hiçbir tanıdığım yoktu burada. Gerçekten de o hani İstanbul'un klişe bavulunu alıp hani sanatçı olmaya gelen duygu bende de vardı. Hani bir gün film çekebileceğim umuduyla sadece sırt çantamla İstanbul'a taşındım ve Burada yaşamaya başladım asistanlık yaparak, yönetmen asistanlığı yaparak. İlk Bomonti'ye geldim ben. Çok ilginçtir. Bomonti bölgesine geldim ve tabii İzmir'de yaşayıp da sonra İstanbul'a taşınınca adaptasyon sorunu, çok büyük bir adaptasyon sorunu yaşadım. Bir anda İzmir çok daha rahattır, Akdeniz kentidir. Tamamen sizin büyüdüğünüz coğrafya, arkadaşlarınız, hava hep güzel ve bir anda İstanbul'da Bomonti'ye çok hareketli ve birçok konjonktürün içinde bulunduğu büyük binaların arasında bir yerde yaşamaya çalışınca ve iş bulmaya, hayatta kalmaya çalışınca gerçekten de zor bir sürecin başlangıcı olmuştu o ilk yıllar benim için. Öyle bir laf vardır, İstanbul bir yıl dener seni diye. Belli bir süre dener, o bir hak ediştir. Hep aklımda o cümle vardı. Kim söyledi bilmiyorum ama İstanbul seni mutlaka bir sınavdan geçirir ilk geldiğinde. Vazgeçiyor musun yoksa burada kalmaya niyetli misin diye seni birkaç sınava tutar. Bu bazen 6 ay, 1 yıl ama 2 yılı geçmez falan diye böyle bir kimin söylediğini bilmediğim, çok akademikmiş gibi gözüken ama böyle birisinin attığı bir şey de olabilir bu. Ve o cümle hep benim aklımdaydı ve böyle hep dayanıyordum ya şu an sınavdayım. İstanbul beni deniyor. Beni hak ediş için sınava tabi tutuyor. Bunu geçersem bana yapmak istediklerimin kapısı açılacak diye. O yüzden o ilk süreç hak ediş anlamında bir zorlukla geçti. Zerre ilk yazdığımda kafamda tamamen Tarlabaşı vardı zaten. Çünkü İstanbul'un çok kozmopolit bir noktası ve her türden, Anadolu'dan, yurt dışından herkesin bir arada yaşamaya tutunduğu o zamanlar için, yani bundan yaklaşık 10-15 yıl önceki en merkezi noktaydı. Şimdi o dağıldı tabii İstanbul'da birçok yere ama orası hem mültecilerin hem Anadolu'dan İstanbul'a ilk tayini çıkanların birçok kesimin gelip hem merkezi olması hem de ekonomik olması sebebiyle yaşamaya tutunduğu bir yerde. O yüzden de Zerre'de orayı mutlaka ele almak istiyordum ve çok uzun süre oralarda dolaştım. Tabii ki de o ilk hikayenin kaynağı da oradan çıktığı için orada çekmek istiyordum. Yani ben bir mekan bakmak için aslında Tarlabaşı'na geldiğimizde benzer bir şekilde bir anahtar istemem, anahtara ihtiyacımız vardı bir emlakçıyla. Bir üst katta bir mekan çekecektik ve alt kata girdik, apartmanın alt katına ve orada kapıyı çaldık. Anahtar var mı sizde, yukarıyı görelim diye. Bir kadın açtı kapıyı böyle yarım bir şekilde ve o aralıktan aslında o kadın, orada bir kızı vardı. Tabii böyle bir annesi vardı ama bunlar böyle çok hayal meyal hatırlıyorum. O kapı aralığından gördüğüm hayat ve böyle iğne yaparak hayatta kalan bir kadındı. Hemşire belki diyebileceğimiz, bilmiyorum detaylı ama anahtarı olmadığını söyledi. Emlakçıyla böyle bir 30 saniye bir şey konuştular. Ama o kadının o korkusu, o tarla başında yaşamaya tutunması beni çok etkiledi ve daha sonra aslında oradan çıktığımızda emlakçı şey demişti ya, burası yakında yıkılacak bu bina gibi bir diyalogları hatırlıyorum. O bende çok açıkça yer etti yani bu kadın ne yapacak, burası yıkılacak, burada yaşamaya tutunmaya çalışan bir topluluk var. O yüzden de orada mücadele eden, orada iş bulmaya çalışan, orada hayata tutunmaya çalışan bir kadını anlatmak istedim ve aslında İstanbul'un da o dönemki o son tarla başına denk gelmiş oldu film. Çünkü bizim o dönemlerde tam yıkımlar başlamıştı. Yani artık dönüşüme giriyordu Tarlabaşı ve hatta bizim çekim yaptığımız o evi bile hani zar zor ikna etmiştik. Ne olur bir ay dayanın, bir ay sonra yıkın ki biz hani çekelim diye. Yani bizden sonra hemen yıkıldı. O yüzden de o bölgenin yıkılmadan önceki belki sokakları, evleri, binaları, marketi aslında filmde var. Oradaki o doku, çocukların sokakta oynaması, İplere sarılı kıyafetlerin, çamaşırlarını asmaları hala tabii var, çok komple bitmedi ama burası hızlı bir değişime giriyor ve hani o ön cephe ve o ana cephe tabii şu an aralar değişime uğradı diye biliyorum, artık yeni bir dönüşüme girdi. O eski doku tabii şu an ancak içlerde ve aralarda var ki o da sanırım yakında yerini başka bir dönüşüme alacak diye gözüküyor. Tarlabaşı'nda nedense öyle bir algı var. O da tabii çok böyle bir ara böyle girilmez bir bölgeymiş gibi gözükmesi. Biz çok büyük bir sorun yaşamadık açıkçası. Çocuklarla zaten iyi geçindiğiniz anda bir anda mahallenin bütün sempatisini kazanıyorsunuz. Ve oraya biz gerçekten de bir film ekibi olarak girdiğimizde etrafa da katkıda bulunmaya çalıştık. Çocuklara, diğer insanlara veya işte orada bir ekip bir ay boyunca ekip yemeğinden bütün mahalle yiyordu. O yüzden oraya böyle bir kasabaya bir panayır gelmiş hissi vardı yani. Oraya gelip çekirdeklerini alıp sahne izliyorlar. Açıkça ben orada belli bir süre aslında çekimlere başlamadan önce oyuncum Jale Arıkan'la, başrol oyuncum Jale Arıkan'la oraya çok sık gitmeye başladık. Yani orada yemek yedik, oradan alışveriş yaptık. Bazı kıyafetleri oradan aldık, onlara giydik. Tamamen o dokuyu hissetmek, orada yaşayan birinin hissiyatı. O yüzden bazı sahneler öyle revize oldu. Markete girdiklerinde bir tane domates almaları, çeyrek ekmek almaları, şu an İstanbul'un göbeğinde bu ne kadar ilginç geliyor olsa da aslında İstanbul'a çok yakın bir yerde, en ortasında bu şekilde gözlemleyebiliyordunuz orayı. Veya mesela bunu fark ettim, benim için şok niteliği taşımıştı. Tarlabaşı'nda yaşayıp da İstiklal Caddesi'ni görmeyen insanlar vardı. Yani arası İstanbul'u bilmeyenler için yaklaşık 2 dakika, 3 dakika, bilemediniz 5 dakikalık bir mesafede 40-50 yaşına gelmiş ama hayatı boyunca hiç İstiklal'e çıkmamış, ihtiyaç duymamış. Yani bunu algılayabilmemiz gerçekten çok böyle zor oldu. Yani nasıl olabilir? Hani bizi götürelim seni. Bir bak hani hiç mi merak etmedin hani İstiklal, Beyoğlu, ama orada yaşayanlar o kadar kapalı bir kutu içerisinde o zamanlar yaşıyorlardı ki, ayakta kalmaya çalışıyorlardı ki hani başka bir coğrafya, başka bir sokak bile fazla geliyordu veya gerek duymuyorlardı. Aslında bu şekilde içeride kaldıkça, vakit geçirdikçe oranın dinamizmini ve o gerçek sosyolojik dokusunu da fark etmiş olduk. Gülçin'e de baktılar, kan mı neyimi aldılar.
Kan mı verdi Gülçin?
Oyun! Karakter bir filmi Zerre. Benim son iki filmimde aslında daha karakter üzerine temelli bir film. Ve o kadar önemliydi ki karakterin güçlü ve iyi olması ve bütün film onun üzerine ilerliyor. O yüzden de benim açıkça filmin kaderini belirleyecek bir oyuncuydu. Çok uzun çalışmalar yaptık. Ama Jale Arıkan'ı gördüğüm an aslında çok emindim. Yani onun çok o hikayesi olan suratı, onun o çok güçlü ama aynı zamanda mücadeleden vazgeçmeyen ama acıyı da hissettiğimiz o ifadesi beni çok etkiledi. Bir arkadaşım önermişti ve hemen böyle izledim ve çok yükseldim ve çok heyecanlandım. Sonra iletişime geçtik ve senaryoyu çok beğendi ve ön hazırlığa başladık.
Ben İstanbul'u çok seven biri değilim açıkçası. Mesela bunu oradan söylüyorum. Hani böyle İstanbul öven taraftan söylemiyorum. O yüzden de daha objektif söylediğimi düşünüyorum. Çok değerli bir şehir, acayip güçlü. Burada çok zehir gibi kalıyorsunuz. Sürekli sanatsal olarak da, normal yaşam olarak da arkadan devasa bir kamyon geliyor ve siz bir bisikletle gitmeye çalışıyorsunuz hissi var İstanbul'da. Bu aslında size işinize yarıyor. Sürekli sizi tetikte duruyor. Sürekli okumanız, gözlemlemeniz ve ayakta kalmanızı gerektiriyor. Sanatsal olarak da, normal yaşam olarak da. Bu açıdan aslında İstanbul'un en büyük özelliği sizi güçlü kılması. Yani buranı yaşadığımız bir yıl başka şehirlerin bence 3-4 yılına tekabül ediyor açıkçası. Buna kesinlikle inanıyorum. Onun dışında tabii çok farklı yaşam düzeylerinin olması, sanatla dolu bir şehir olması, çok konser, tiyatro, hemen hemen 2 yıl önce bütün oyunları izlemeye çalışmıştım İstanbul'daki gösterimdeki. Olabildikçe oyunları, sergileri takip etmeye çalışıyorum. Bu anlamda zaten çok zengin. O yüzden burası sizi çok tetikte ve bakış açınızı çok güçlü ve özel kılan bir şehir. Ve makinemi alıp benim çok vardır öyle Balat'a, Kadırga'ya gittiğim, fotoğraf çektiğim dönemler, hafta sonları mutlaka çıkıp kaybolmak ve fotoğraf yakalamak ve her zaman mutlaka böyle o şey gibi, balıkçı gibi sepetim dolu dönerdi. Mutlaka çok güçlü bir iki fotoğrafla dönüyordum. Ama size vaat ettiği şey görsel olarak ve hikayesi olarak çok fazla. O yüzden çok zengin bir şehir. Yaşaması zor olsa da sanatsal olarak ve doyum anlamında çok güçlü bir şehir olduğunu düşünüyorum. Olabildiğince denk geldiğimde mutlaka bir tur atıyorum özel olarak. Orada mesela bir tane pazar var gece kurulan. Ona fırsat oldukça gitmeye çalışıyorum. Filmde de onu kullanmıştım. Ben onun gündüz kısmını kullanmıştım. Tabii çok hızlı değişiyor o bölge. Hala böyle artık aralarda kalmış. O çekim yaptığımız restoranlar, lokantalar falan tabii gitmiş. Ama hala arada bir tane küçük bir esnaf lokantası bulabiliyorsunuz. Veya bir börekçi bulabiliyorsunuz. Veya işte hala orada yaşamaya uzun yıllar devam eden, gitmemek için direnen bir topluluk olabiliyor bazen, onu görüyorsunuz ve son artık taşınacak son dönemleri, son belki 1-2 yılı onları fotoğraflayabiliyorsunuz. Olabildiğince aslında yine fotoğrafla arşive almaya çalışıyorum o bölgeyi. Ben mekanları karakter olarak kullanmaya çalışan biriyim. Benim için çok çok öneminden öte, yani önemli bile hafif kalabilir. Bence karakterin kendisi. O yüzden senaryolarda mutlaka mekanların da dilini kurmaya çalışıyorum. Örneğin Gölgeler içinde de o fabrikayı bir varlıkmış gibi bir yağ aktığında aslında canı yanıyor. Veya işte bir şekilde alarm çaldığında bir şekilde kızıyor gibi bir canlı nasıl tepki veriyorsa aynı o şekilde hayal etmiştim. Veya Kül'de de öyle, Balat'ı da aslında tamamen içerisinde canlı bir coğrafya, birçok insanın yaşadığı, yeri geldiğinde egzotik, yeri geldiğinde karanlık bir tarafı da olan ve oraya çok fazla gelmemiş biri için büyük bir panayır hissi verirken diplerine girdiğinizde o bir labirentmiş gibi koridorların birbirine açıldığı, binaların birbirine geçtiği, terasların, çatıların birbirleriyle bulaştığı bir mekan hayal ettim. O yüzden benim için mekanlar tamamen bir karakter özelliği taşıyorlar projelerde.
Günün sonunda ben kendimi hikaye anlatıcısı olarak görmeyi seviyorum. Ben hikaye anlatmak ve bunu görsel dille insanlara aslında duygu transfer etmek, duygularını etkilemek ana görevimiz bizim. O yüzden baktığımızda ortak bir paydada birleşiyor bu iki alan. Ama tabii disiplinleri çok farklı. Bence art house diyebileceğimiz aslında sinemada biraz daha sorgulamalara, daha deneysel şeylere, daha derinlere inip kitlesel düşünmenize gerek kalmayacak şekilde bir anlatım dili kurmuş oluyorsunuz. Diğer taraftan da bir atıyorum Netflix gibi çok global bir mecrada 60-70 ülkeye çıkan ve 100 milyona yakın seyirciye ulaşan ki Zeytin Ağacı'nın ilk sezonu o kadar seyirciye ulaşmıştı. Bu kadar büyük bir kitleye hikaye anlattığınız zaman otomatik olarak onun disiplini, o toplumsal bilinci düşünmeniz ve ona göre bir yönetmenlik becerisi edinmeniz gerekiyor. İstanbul tabii çok bu anlamda böyle iştah açıcı. Gene ben Balat'ı çok seviyorum, o bölgeyi. Tarlabaşı'nı çok seviyorum ama böyle Kuzguncuk şimdi böyle orası bana çok sinematografik geliyor. Sarıyer tarafını seviyorum. Böyle daha böyle açıkçası İzmir'e <laughs> benzeyen, daha Ege kasabası hissi olan yerler var. Büyük şehirden uzaklaşmış ama hala büyük şehrin içerisinde. Oralar bana çok sinematografik geliyor. Adalar çok sinematografik. Yani adalarda zaten çok bir şeyler üretiliyor. Yani oralarda bir şey yapılabilir. Yani böyle cebimde çok şey var. Hani burada bir şey yapılabilir, çekilebilir duygusu olan açıkçası. Pandemi zamanı meslek birliğine dahil olduğum için fotoğraf çekimi için özel izinle ben dışarı çıkmıştım. Ve o ilk pandemi zamanıydı özellikle böyle yani kediler bile sokakta değildi. Onlar bile ne oluyor diye kaçmışlardı. Sokakta hiç insan yoktu ve gündüz vakti Eminönü dolaşmak veya Beyoğlu'nda hiç kimsenin olmadığını görmek inanılmaz şok ediciydi. Yani başka bir gezegene sizi bırakmışlar ve bütün insanlar yok ve şunu fark ettim. Gerçekten aslında şehir olarak güzel ama yani insanı içinden aldığınızda hiçbir anlam ifade etmiyor. Bomboş sokaklarda bir saat sonra sıkılıp eve kaçmıştım. Korkup en şok olduğum, en şaşırdığım şey belki o kadar boş görmek olmuştur.